Selamlar. Evet, yine ben. Yaklaşık 6-7 hafta falan oldu galiba video çekmeyelim. Neden böyle bir şey oldu? Neden ben YouTube'u tekrardan boşladım? Çok kısa anlatayım. Toplulukta ve Instagram'da zaten bunu söylemiştim. Takip etmeyenler için de Instagram sayfamı takip edebilirsiniz. Oradan bu tarz duyuruları geçiyorum. Her neyse arkadaşlar, ben ufak bir trafik kazası geçirdim ve bunun sonucunda sol bacağımdan böyle sakatlandım. Ve bu yüzden hem psikolojik olarak hem de fiziksel olarak rahatsız olduğum için hem okulu bıraktım. Okulu bırakmadım aslında. Şu an izinliyim hani raporlu olarak. Hem de evde yatıyorum. Bu yüzden YouTube'u da bırakmam gerekti. Çünkü hiç iyi değildim. Ve ayağa falan kalkamadığım için de zaten video çekmem çok zor oluyordu. Şu an hala daha kalkamıyorum. 8 Ocak'a kadar izinliyim. Ama daha iyi hissettiğim için dedim madem evde boş boş yatıyorum video çekeyim. Yani artık video çekmemem için pek de bir bahanem kalmadı. Öyle. Ben de şu anda bu videoyu çekiyorum. Evet, biraz fazla uzattım. Ayrıca şunu da demek istiyorum. Discord sunucumuza gelmeyi lütfen unutmayınız. Bayağı bir düşüşteyiz. Bayağı bir boşluktayız. Eğer gelirseniz sohbet muhabbet dönerse çok minnettar olurum. Ve Instagram sayfamızı da takip edebilirsiniz söylediğim gibi. Ayrıca eğer ki video hoşunuza giderse lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Ve yakında bir hafta sonra Jump Festa gerçekleşecek. Bakalım Naruto ve Boruto için nasıl bilgiler edineceğiz? Çok merak ediyorum. Şimdi şey muhabbetleri dönüyor ya böyle yeni seri falan gelebilir. O zaman açıklanmış olacak. Ama yakında yeni bir oyun geleceği kesin ve bazı bilgiler daha var. Fakat onu başka bir videoda söyleyeceğim. Evet, bugünkü konumuz Boruto'ya yeni gelen Otsutsuki. Otsutsuki Shibai. Bakalım kimmiş bu eleman, neymiş, güçleri nelermiş, bir de yeni bir teknik var. O zaman video başlasın. İyi seyirler. Bu arada şu anda yatakta video çekiyorum, çok garip. Şimdi biliyorsunuzdur ki Boruto'nun 75. manga bölümünde Amado Otsutsuki Shibai diye birisinden bahsetti. Olay şöyle gerçekleşiyor. Eida ve Daimon'ın güçleri Shibai'den aktarılmış bir güç. Bu arada 75. manga bölümüne özel bir video daha çekeceğim. O yüzden bu videoda 75. manga bölümünü anlatmayacağım. Sadece Otsutsuki Shibai'den ve bazı panellerden bahsedeceğim. Çünkü o panellerin içerisinde Otsutsuki Shibai'den bahsediliyor. Doğal olarak. Neyse. Amado, Shikamaru ve Naruto'nun konuşmaları sırasında Amado, Eida ve Daimon'un güçlerinin başka bir Otsutsuki'den aktarılmış olduğunu söylüyor. Bunun üzerine Shikamaru soruyor. Aktarmak mı? Nasıl yani?
Ardından Amado Otsutsuki Shibai'den bahsetmeye başlıyor. Evet, yetenekleri bir tanrı tarafından verildi. Tanrı seviyesine evrilmiş biri. Otsutsuki Shibai. Bu arada şu kısmın altını çizmek istiyorum. Burada hani Otsutsuki tanrısı diye bir şey demiyor ki Otsutsuki tanrısı olmakla tanrı seviyesine evrilmiş bir Otsutsuki olmak çok farklı şeyler. Ardından Shikamaru soruyor. Bu Otsutsuki Shibai de kim ve nerede şimdi? Amado cevap veriyor. Endişelenme. O artık yok. Sadece kalıntıları var. Ve burada Amado anlatmaya başlıyor. Hatırlar mısın bilmem, sana dünyadaki enerjiden oluşan çakra meyvesini, sonra da Otsutsuki'lerin bu meyveyi yalayıp yuttuğunu anlatmıştım. Karmanın sürekli yenilenmesiyle Shibai ölümü yendi. Yani karma sayesinde Shibai'nin ömrü uzamış veya neredeyse ölümsüz seviyesine erişmiş. Son yıllarında bir sürü meyve yedi ve birikmiş evrimin sonucu olarak tanrılığa evrildi. Ayrıca Shibai'yi ufak bir incelemek istiyorum. Sol gözünde bizim bu Ishiki'nin gözü, sağ gözünde Byakugan ve alnında da Rinnegan var. Sağ gözünün Jogan olduğunu söyleyenler de var. Muhtemelen Jogan olabilir. Evet, çok olası bir ihtimal. Hatta bu kısma birazdan geleceğim. Çünkü burası Boruto hakkındaki çok basit ama önemli bir teori. Burada Eida ve Daimon'un güçlerinin temelinde Shibai'nin güçleri yattığını anlatıyorlar. Ve bu kısımda Amado Shibai'nin yeteneklerinden birazcık bahsediyor. Diyor ki, Shibai'nin yetenekleri inanılmaz. Ninjutsu bile kullanmadan eliyle fırtına yaratabilirdi ve şiddetli şimşekler çaktırabilirdi. Bu tanrısal yetenekler ne ninjutsuydu ne de bilge sanatları. Bunun adı Shinjutsu'ydu. Yani anlamı ilahi mucizeler. Ve bu kısımda Shinjutsu'dan bahsediyorlar. Size ufak bir Shinjutsu'yu anlatayım. Shinjutsu temelinde ninjutsu fakat el hareketleri falan yok. Mesela bunlara örnek olarak Sukuna Ikona, Daikokuten, Eida ve Daimon'un yetenekleri, Kod'un pençe izleri gösterilebilir. Bu kısımda haliyle bizimkiler sinirleniyor. Hani ninjutsu, Shinjutsu'nun kopyası mı? Siz bizim çakma bir şeyi kullandığımızı mı söylüyorsunuz falan diye böyle bir atarlanıyorlar. Ama maalesef ki gerçek bu. Yani Shinjutsu kısacası tanrısal boyuttaki ninjutsu fakat el hareketleri yok. Bu kadar. Başka bir olayı da yok. Hani Otsutsuki'ler falan kullanıyor. Ve bu kısımda Otsutsuki Shibai'nin neden öldüğünü veya öldürüldüğünü anlatıyorlar. Shikamaru soruyor. Bir sorun var. Karma'nın diriltmesiyle sonsuza kadar yaşayabilecekken neden öldü? Biri mi Shibai'yi öldürdü? Burada Amado cevap veriyor. Ne olduğunu ben de bilmiyorum. Muhtemelen öldürüldü ama evrimsel süreçte belki de fiziksel vücudun gerekmediği başka bir boyuta ışınlanmıştır. Yani burada demek istediği hani böyle şey gibi, kendini aştığında, tanrı seviyesine evrildiğinde artık bedene ihtiyaç duymuyorsun ve ruhlar alemi gibi bir yere gidiyorsun. Hani bu tarz bir şey olabilir. Vücut gerekmiyorsa ne dirilişe ihtiyaç kalır ne de taşıyıcılara. Shibai'nin kendi isteğiyle vücudunu bırakmış olması da bir ihtimal. Şimdi burada aklıma Hagoromo geldi. Hani o da böyle ruhani, böyle Ghost modunda falan dolaşıyordu ya. Al sana Naruto Shippuden'deki Hagoromo, Boruto'daki Shibai. Artık bilmiyorum hani gelecekte ne yaparlar, ne ederler, senaryo nasıl olur emin değilim. Ama umarım hani tamam belli bir noktaya kadar Naruto Shippuden'e benzeyebilir ama belli bir noktadan sonrasında oradan kendini ayırmalı. Kısacası Shibai tanrı seviyesine evrilmiş bir Otsutsuki, Shinjutsu'da aşırı güçlü el hareketleri kullanılmadan Otsutsuki'lerin yapmış olduğu ninjutsu. Bu kadar. Şimdi size şunu anlatmak istiyorum. Bunu nasıl fark etmedik hiçbir fikrim yok. Çünkü cidden bunu daha önce hiç kimse fark etmedi sanırım ve şu an kendimizi aptal yerine falan koyduğumuzu hissediyorum. Hani Boruto'nun biliyorsunuz ki Momoshiki formuna evrildiğinde bir tane boynuzu çıkıyor. Abi bir tane insan da çıkıp demedi ki lan a**kodumun körü, bu boynuz Momoshiki'nin boynuzu mu? Hayır bak mesela tamam Ishiki moduna büründüğünde Kawaki'de böyle Ishiki'nin çıkardığı boynuz çıkıyor, eyvallah. Ama aga Boruto'da öyle bir şey yok. Hayır, bu iki boynuz tamamen farklı. Yani kısacası şunu söylemeye çalışıyorum. Boruto'nun o boynuzu Momoshiki'nin boynuzu değil. Ama bu bölümde bir baktık. Aa, kime benziyor? Otsutsuki Shibai. Allah Allah ya. Bak sen şu işe. Şimdi burada şey diyenler oluyor. Hani Otsutsuki reenkarnesi falan filan mı acaba? Bilemiyorum. Ama şimdi biliyorsunuzdur ki Momoshiki karmayı yerleştirirken Boruto'ya sen Otsutsuki mirasçısısın diyordu. Bunu muhtemelen Boruto'nun sağ gözü Shibai'nin sağ gözüyle aynı olduğu için Shibai'nin varisi gibi bir şey olduğunu hissetti. Ya da reenkarne de olabilir. Artık Jogan'dan dolayı mıdır veya reenkarne olduğu için midir bilmiyorum. Ama şahsen Shibai'nin sağ gözünün ve şu anda Boruto'da bulunan o sağ gözün her ne kadar Byakugan olsa da ileride Jogan'a evrileceğini biliyorum. Çünkü animede Jogan'ı falan gördük eyvallah ve bu evren içerisinde de Jogan diye bir göz resmi olarak var. Şimdi Naruto kısmında canımı sıkan şey şu. Biliyorsunuz ki Naruto ve Sasuke güçlerini Hagoromo'dan aldı. Ve Boruto da muhtemelen ileride artık Jogan'ı mıdır ya da başka bir özelliği midir bilmiyorum. Shibai'den bir güç alacak. Nereden alır onu da bilmiyorum. Muhtemelen ruhani bir boyuta geçmiştir. Yani ölmemiştir. Ve o Hagoromo gibi gelip Boruto'nun artık rüyasında mı başka bir şeyde mi bilmiyorum, ona güç verecek ve bu sayede Byakugan Jogan'a falan evrilebilir. Artık emin değilim. Öyle yani. Başka diyeceğim bir şey yok. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Kısacası bizi yıllar boyu keklemişler. <laughs> Hani cidden ya, hepimiz böyle kör gibi, kimse de fark etmedi. Aga bu boynuz Momoshiki'nin boynuzu değil. Benzemiyor. Alakası yok. Ama hepimiz onun Momoshiki olduğuna falan inandık. Artık bilmiyorum. Hani zaten bu saatten sonra da Boruto aşırı güçlü olur. Buna net bir biçimde eminiz. Çünkü biliyorsunuzdur şu anda serideki en güçlü karakter Daemon. Abi adama dokunamıyorsun. Hani aklından ona dokunmayı geçirsen kendine vuruyorsun, öyle diyeyim. Ve düşünün hani Amado, Eida ve Daemon'a verilen güçleri Otsutsuki Shibai'nin DNA'sının kalıntılarından aktardı. Ayrıca Momoshiki Otsutsuki Shibai'nin kısmının tamamen doğru olduğunu söylüyor ve şu şekilde ekliyor. O bu boyutta olmayan bir Otsutsuki'ydi. Hatta Shibai'den etkilenip bütün Shinjutsu tarihini falan araştırmış. Bunu anlamaya çalışmış. Artık bakalım, bilmiyorum yani. Evet, demek istediklerim bu kadar. Yakında 75. manga bölümünün incelemesini, sonrasında da teorisini çekip atarım. Başka videolar da atacağım. One Piece videosunu hala atmadım. Ayrıca Bleach ve Chainsaw Man videoları da atmadım. Biliyorsunuz ki malum sakatlıktan dolayı video çekip atamamıştım. Her neyse. O zaman bir videonun daha sonuna gelelim. Discord sunucumuza gelmeyi ve Instagram sayfamızı takip etmeyi lütfen unutmayınız. Süper teşekkür alıp kanala katıl alarak bana çok destek olabilirsiniz. Ayrıca video hoşunuza gittiyse eğer lütfen kanala abone olmayı, videoya like ve yorum atmayı unutmayınız. Ve isterseniz videoyu paylaşabilirsiniz. Bu sayede video daha çok izlenir, daha çok önerilir ve kanal yükselişe geçer. Lütfen bu konuda bana biraz destek olun. Teşekkürler. Bu kadar. <laughs> Her like bir geçmiş olsun. Evet, bunu söylemeden videoyu bitiremezdim. O zaman başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
ナルト、今度こそ消え去れ。
Sayonara.
俺とのつながりとともに。